Arkadaşlarım bana diyor ki rap'i sen çok kötü söylüyorsun. Evet, ben de biliyorum, rap'i çok kötü söylüyorum. Nefes alıyorum diye. Ben de biliyorum. Benim arkadaşlarımın hiçbiri ama hiçbiri rap'i sevmiyor. Rap benimle dalga geçiyor. Arabesk rapçi diyor. Bir Baran kuzenim var. O benle rap dinliyor. Bir de Fevzi arkadaşlarım falan var. Hepsi pezevenk. Öbürkülerin hepsi. Benle raple dalga geçiyorlar. Ben de biliyorum tabi. Ama bir daha klip çekmeyeceğim. Rap'i bırakıyorum. Ben kötü söylüyorum. Bu kadar yani. Ben kötü söylüyorum. Hiç kimse beni beğenmiyor. Sevmiyor sesimi arkadaşım. Biliyorum, ben bilgisayarla uğraşamıyorum. Benim İsmail Emre diye arkadaşım var. O uğraş. O da tam bilmiyor. İşte böyle. Ben de kötüyüm işte. Böyle ben de rap'i bırakacağım. Dalga geçmeyin benimle. Ben rap'i kötü söylüyorum. Bunu ben de biliyorum. Size iyi günler. Sanjar'ı dinleyin. En iyisi Sanjar. O çok iyi birisidir. Belim ağrıdı yav.
Sancar Yasta.